Arkadaşlar herkese iyi geceler diliyorum. Bugünkü koşulacak olan Urfa'ya bir ufak çalışma gerçekleştirdim. Bakalım performansım ne derecede başarılı olacak. Hep birlikte görelim diyorum. Şimdi Altılı'nın ilk ayağından itibaren başlayalım. Altılı'nın ilk ayağında benim favorim 9 numaralı Pertirlöl. Sadece tek kafamı karıştıran şey, Ferit Yardımcı bu isimden niye inip 4 numaralı düşleme bindi? Çözemedim. O yüzden ikinci isim olarak 4 numaralı düşlemi de mecbur yazacağım. Çünkü yani o isimden inip buna bindi ama yani Parti Laurel'ın da o kadar kötü bir koşu performansı yoktu ilk iki koşusunda. Daha sonra Kocaeli'nde bir son yedincilik yapıp Urfa'ya gelen 5 numaralı Fohu Asai ikinci atım. Üçüncü atımda 3 numaralı Cream Blue olacak. Sonuç itibariyle baktığınızda Yusuf Cengiz'in kendi atları ve tekrar ısrarla bu isme biniyor ve tabelalara yakın yerlerde dolaşıyor. 1 numaralı Venedi Vidi Yunus Çelikbaş ile bir sonraki düşündüğüm isim. 7 numaralı Lady Again Halil Altundağ ile son bir dördüncülük yapmış. İyiye doğru gidiyor formu. Mutlaka değerlendirmeye almak lazım. Daha sonra burada bomba tuttuğum isim Ankara'da bir koşu görüp yedincilikle ayrıldıktan sonraki şartlı koşu. Daha sonra normal maiden koşu koşmuş Ankara'da uzun bir süreç sonrası. Yine başarısız koşu gerçekleştirmiş. Şimdi Mehmet Altın diye bir arkadaş biniyor. Bu isim demek ki bir problemi var ki Urfa'ya gelmiş. Galiba bütün problemi olan isimler bu Urfa'ya geliyor. Bugün ters bir koşu çıkartır mı bilmiyorum. AGF'de büyük bir ihtimal hiç şans tanınmayacak ama benim şablonumda yer aldı. Daha sonra 10 numaralı Siyah Ada diyorum. Sonuç itibariyle Urfa'da bir beşincilik yaptı üstündeki jokey İsa Akyavuz ile ve İsa Akyavuz'la devam ediyorlar. Son isim olarak önerdiğim isimdir arkadaşlar. Altılı'nın ikinci ayağına geldiğimizde ya şimdi yarışlarına da izledim de şu altın kafes eğer ki numara almak istemezse bugün 4 numaralı Gül Matra'nın yani bu mesafede beyaz bayrak ayna yapabileceğine inanıyorum.
Yani riskli olacak ama ben bu isim eğer önde yalnız kalırsa bitireceğini umuyorum. Günün güvendiğim ismi. Ama kalkıp da 2 numara Altın Kafes bu ismi önde rahatsız ederse, özellikle İsa Katar idaresinde videoda görüldüğü gibi sürekli çalışan 10 numaralı Hibiscus ve 9 numaralı Exhibition çok ciddi rakibi olacağını düşünüyorum. Yani Gülmatra önde rahat kalırsa muhtemelen bu koşuyu lehine çevirebileceğine inanıyorum. Ben inanıyorum arkadaşlar. Geldik altının 3. ayağına. Altının 3. ayağında 9 numaralı Star 1 benim favorim. Bu isim yarış hayatı boyunca Ankara, Adana, İstanbul, yani çok kaliteli hipodromlarda koştu. Ve daha sonradan da bu sene, şöyle geçen sene Urfa'da bir yarış görmüş, altıncılık gerçekleştirmiş. Şimdi bakıyoruz bu hipodromda İsa Akyavuz gibi deneyimli bir jokey ile bu koşuya katılıyor. Ahmet Elçin Karahan'ın antre ettiği bir isim. Gerçi bu sene 32 antre ettiği atın hiçbiriyle birincilik yaşayamadı bu Ahmet Elçin Karakurt. Ama 7 koşuda ikincilik gerçekleştirdi atları. Bunların içinde yani şifacısından, safrasından, atibasına kadar çok isim geçiyor. Belki bugün İsa Akyavuz deklaresiyle bu şanssızlığını kırabilir. Bu sene bu antrenör ilk birinciliğini bu isim ile alabilir. Favorim. Daha sonra 2 numaralı Kırat'ın, 1 numaralı İlkayoğlu, 3 numaralı Çifte Telli ki son koşusunda oldukça iyi sprint atarak kazanmış ve 6 numaralı Boztepe Bey'i benim daha sonra burada şanslı tuttuğum ihtimalli isimlerdir arkadaşlar. Boztepe Bey'in en son Işman Çizik binmişti biliyorsunuz. Bugün Yusuf Cengiz üstünde, aman dikkat edelim. Altılının dördüncü ayağına baktığımız zaman burada şöyle bir baktığımda 8 numaralı Nefesimsin büyük bir ihtimal aprantisiyle Fesih Çetintaş'ta beyaz bayrak ayna yapmak isteyecektir. Önde boş kalırsa bunu başarabilme ihtimali olabilir. Mesafe kısa. Hayatının ilk koşusunda başarılı bir birincilik elde eden 9 numaralı Ali Kaptan eğer tecrübesiz kalmazsa bu isimlerin arasında ikinci birinciliğini de alabilir. Daha sonra 4 numaralı Emin Amca diyorum ben arkadaşlar. Emin Amca'ya şöyle bir baktığımız zaman burada çoğu isimden bu mesafede daha iyi yarış bitiş derecesi var. Son bir beşinciliği de mevcut açıkçası Halil Altundağ'la. Bugün bu koşuda yarışı kazanabilir. Daha sonra nerede kaldıydık? 4 numara dediydik, evet. 11 numaralı Money for Nothing. Bu da bir yedincilik gerçekleştirdi. Yani bu atın da form durumu fena değil. Daha sonra 3 numaralı Anze Balı sonuç itibariyle Yunus Çelikbaş gibi bir aprantinin elinde başarılı bir apranti. Son olarak da 5 numaralı Kuman İsa Katar ile burada düşündüğüm isimler. Toparlayacak olursak 8 numaralı Nefesimsi'nin beyaz bayrak ayna yapmasını bekleyeceğim. Rakip olarak 4, 9, 11, 7, 3 ve 5 numaralı isimleri görüyorum arkadaşlar. Altılının 5. ayağına geldiğimiz zaman burada bu 3 numaralı Anadolu eseri favorim. Daha sonra 7 numaralı Rosida, 6 numaralı İngiliz Sene Ferit Yardımcı ile ve 2 numaralı Akser düşündüğüm isimler. Burada da en iyi derece, gerçi fazla bir at koşmamış ama Akser'de görünüyor arkadaşlar bu mesafedeki en iyi derece. Altılının 6. ayağına geldiğimiz zaman da burada benim favorim 11 numaralı Kubat Kızı arkadaşlar. Neden? Çünkü bu Kubat Kızı daha önce Çankaya ile Abdullah Çankaya ile başarılı bir ikincilik gerçekleştirdi 1700 kumda. Daha sonraki son koşusu 1400'deydi. Yusuf Cengiz ileydi ve orada 12. oldu. Suya sabuna dolaşmadı. Burada da şimdi yine mesafe uzadı ve Çankaya gene üstüne bindi. Açıkçası düşündüğünüzde baktığınız zaman atın secemeresine performansı kuvvetli bir isim. Ankara'da, İstanbul'da koşu koşmuş isim. Bugün bence mutlaka Abdullah Çankaya'nın binmesiyle burada koşuya gidecektir. Mutlaka ama mutlaka kuponlarda bulunması gereken bir isim. 3 numara Hızlıysan Yakala ilk ciddi rakibe. 5 numaralı Saraf Baba, daha sonra düşünülmesi gereken isim 8 numaralı Yunus Şah Halil Altundağ'la ve 12 numaralı Erişen Bey buradaki benim bombam arkadaşlar. Bu isim de Şanlıurfa'da Ahmet Aslan'la bir koşu kazandıktan sonra 1400'e yani kısaya döndüğü koşuda bir altıncılık yaptı şartlı 3'te. Meydandan çıktıktan sonraki koşusu. Şimdi yine uzuna çıkıyor. Burada da muhtemelen yarışa gidecekler diye düşünüyorum. 11 numara Kuba kızı gibi. Gelelim altılının 7. ayağına. Burası bana çok karışık geldi arkadaşlar. Burada ne yapacağız bilmiyorum. Direkt gözüme Kaya Ekürisi'nin atı geldi. 11 numaralı Son Mahsul favorim. Böyle karışık koşularda Kaya Ekürileri bazen yarış kazanabiliyor. 1 numara Yeltay Bey 2000 metrelik bu mesafede çıktığı gibi bitirmek isteyecektir. 12 numaralı Godfather burada bir diğer şans verdiğim isim. 3 numaralı Sararhan yine Yunus Çelikbaş deneyimli aprantisiyle burada başarılı olabilir. 4 numaralı Uçan Karlı Güzel başarılı aprantisiyle iyi sonuç alabilir. 7 numaralı Aldırmaz. Daha sonra 2 numaralı Şubartay. Tabii ki Yusuf Cengiz'i gördüğümüz yerde yazmamız gerekiyor. Son olarak da 10 numaralı Veysel Baba Nikail Altın ile burada başarılı bir koşu koşabilir. Çünkü son koşusu Urfa'da 1700'de handikap 14'tü. Yine üstünde Nikail Altın vardı. Dördüncülük gerçekleştirdi. Şimdi mesafe yine uzun. Nikail Altın yine devam ediyor. Necmi Altın pardon. Yine devam ediyor. Burada bu koşuyu kazanabilir. Şimdi altının 5. ayağına geldik. Altının 5. ayağında bir maiden var ama burada ben kalite her zaman kalitedir diye düşünerek 9 numaralı Papayeno'yu günün alternatif bankosu olarak önereceğim. Çünkü bu isim iki koşu koştu Adana'da. İlk koştuğu koşusunda şartlı bir koştu. Şartlı biri de yani ciddi anlamda umut vadeden isimler genelde koşarlar. Bir ikincilik yaptı. Daha sonra normal dişilere mahsus bir maiden koşuya gitti. Orada nedense maalesef Simoneta'ya yakalandı ve beşincilikle ayrıldı. Atı geri çektiler. Şimdi de bu hipodroma getirdiler. İsa Akyavuz da üstünde arkadaşlar. Yani atın kalitesine bakılırsa burada eğer başarılı bir koşu koşarsa bence kazanabilir. Zaten şöyle düşündüğüm zaman İbrahim Sayıs bu atın antrenörü. Genelde İsa Akyavuz'u bindirdiği atlarla çok başarılı koşular koşmuş. İsa Akyavuz ile bu antrenör bu hipodromda iki koşuda buluşmuş. İkisinde de ikincilik gerçekleştirmişler. Bugün belki şeytanın bacağını kırabilirler arkadaşlar. Favorim. Daha sonra rakip olarak yine Adana pistinde ilk çim koşusunda dördüncü olup daha sonra Urfa'ya girip de bir koşu gören S6 ile bir koşu gören ve devam eden 7 numaralı Kraliçe Balmont'u öneririm.
Eğer çok kötü koşarsa Papulino, burada 7 numaralı Kraliçe Belmont belki devreye girebilir arkadaşlar. Ondan sonra 4 numaralı Aşklar Diyarı isimli safkandan bahsetmek istiyorum. Bu ata son koşusunda İsa Akyavuz binmiş. Tamam, İsa Akyavuz çok güzel bir ata binmiş burada 9 numara Pufareno'ya da. Bu ata da neden iyi Katar binmiş İsa Katar? Onu çözemedim. Ondan tutuyorum. Üçüncü at olarak düşünüyorum. Daha sonra 4-10 numaralı Uçuran arkadaşlar. Hayatının ilk koşusu Halil İbrahim Akkaya ile Adana'daydı ve başarılı bir koşu gerçekleştirdi. O da bu hipodroma gelmiş. Ve şöyle düşünün, oyun oynarken genelde atların nereden geldiğine bakın arkadaşlar. Sonuç itibariyle bu hipodromlardan ben anlamam etmem ama ben eğer ki bu hipodromları çalışıp tahmin de veriyorsam ağırlıklı olarak Urfa'da koşan değil, Adana, İstanbul, ne bileyim İzmir, bu tip hipodromdan gelen orada isimler var mı? Evvela onlara bakarım. Çünkü genelde burada 11, 12, 13 lira ganyanlı atlar geldiği için bu tip hipodromdan gelen isimler ağırlıklı yarış kazanıyor. Ya şöyle düşünün. Şampiyonlar Ligi'nden Papulino, Şampiyonlar Ligi'nden gelmiş UEFA Kupası'nda koşuyor. Ya da Intertoto'da koşuyor. Çünkü Adana gibi bir hipodromda koşup da Urfa'ya gelmek, yani her at bunu yapmaz arkadaşlar. Yapan da yarış kazanmak için yapar. Neyse, laf uzatmayalım. Dediğim gibi 9 numara Puparino benim burada çok güvendiğim bir isim. Alternatif banko gibi bir şey. Daha sonra 7, 4, 10 ve 6 numaralı Ginza Tower. Daha sonra tuttuğum isimler arkadaşlar. Ginza Tower'da hayatına Adana'da başladı koşularına. Sonra bu hipodroma gelmiş. Sonraya baktığımız zaman da ben burada Rebel Kitçiyim arkadaşlar. Sonuç itibariyle bu isim ne zaman birinci gelse Ferit Yardımcı ile bunu başarıyor. Hayatı boyunca zaten toplasınız 3 tane atın birinciliği var. Üçü de Ferit Yardımcı ile. Ferit Yardımcı da zaten 4 veya 5 kere belki bindi bu ata. Yani 4'ü var, 5'i yok arkadaşlar. Son koşusunda Mehmet Doğan'la bir dördüncülük gerçekleştirdi. Bugün yine Ferit Yardımcı atın üstüne binmiş. Bence zor gibi görünen bu koşu kolaylaşabilir. 7 numaralı Rebel Kit benim bankom. Toparlayacak olursak birinci koşu 9, 4, 5, 3, 1, 7, 11, 10. İkinci koşu 4 numara benim beyaz bayrak ayna yarış beklediğim isim. Rakipleri 10 ve 9. Üçüncü koşu 9, 2, 1, 3, 6. Dördüncü koşu 4, 9, 11, 7, 3, 5 ve ayrıca 8'den beyaz bayrak aynı yarışı bekliyorum.
3, 7, 6, 2 5. ayağımız 3, 7, 6, 2. 6. ayağımız 11, 3, 5, 8, 12. 7. ayağımız birden beyaz bayrak aynı yarış gelebilir. 11 favorim. 12, 3, 4, 7, 2, 10, 1. Altılının 8. ayağı. Ben de burada 9 numara Popolino alternatif tek. Rakip 7, 4, 10, 6. Altının son ayağında da 7 numaralı Rebel Kit benim güvendiğim isim. Herkese bol şanslar diliyorum. İyi geceler olsun. Hoşçakalın arkadaşlar.